Hint horozum satılıktır. Takas yok. yüz elli lira. Ve tavukları da vardır. Hint tavuğunun biri. Biri de burada. İkisi aynı renkte. Şöyle. Aha, Hint horozumuz işlemde. Tavuklar, Hint tavukları elli lira. Diğer tavuklar satılık değildir. Ve ördeklerimiz var. Bu ördeklerin yavruları var. Bunlar normal ördek değil. Amerikan ördeği. Onların yavruları da satılıktır isterseniz. Onların yavruları da şurada, bir dakika. Yavrular büyüdüler. Bayağı büyüktü. Bakak ördekleri de var. Biri şu arkada, şurada. Diğeri de şurada yatıyor. Şu küçükler de Amerikan ördeği değil. Amerikan ördeklerimiz de satılıktır. Sakarya Akyazı'dayım. Bana şu numaradan ulaşabilirsiniz. sıfır beş yüz kırk iki dört yüz yirmi bir elli altı otuz altı.